Sizlere bugün Binance'e girme potansiyeli çok yüksek olan, yakında listelenebilecek olan 5 tane projeden bahsedeceğim. Neden Binance önemli? Çünkü girdiği zaman coinler böyle uzaya doğru gidebiliyor. Yeri geliyor 5x, yeri geliyor 20, 30x yapabiliyor. Sadece haberi bile. Bu yüzden bizim için çok önemli. Onun üzerine bir tane de bonus proje söyleyeceğim. Hafiften bir güncelleme gibi olacak aslında bu. Güzel haberleri var çünkü. Bu yüzden daha fazla vaktinizi almıyorum. Siz bu bölümü beğenip algoritmayı çalıştırdıktan hemen sonra videomuza geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar bugün biraz farklı yapacağız. Bonus normalde sonlara doğru saklarım ama şimdiden bonusla başlayıp diğerlerine devam edeceğim. Dediğim gibi bu bir güncelleme. Ara ara bununla alakalı sorular alıyordum. Geçenlerde yine bir tane aldım. Hatta şöyle ekranı da vermiş olayım. Five Escape bu Metaverse projesinde gelişmeler var mı? Durumlar neler? Bunu sormuş bir tane arkadaşım. Onu söylemiş olayım. Güzel birkaç tane güncelleme var. Onu göstereyim sizlere. Ama Binance ile alakalı projelere direkt ilerlemek isterseniz şuraya zamanını yazıyorum. Oraya doğru geçebilirsiniz. O 5 projeyi anlattım. Fakat birazdan geçeceğiz. Bu daha önceden bahsettiğim ön satışına yaklaşık 100 dolarla girdim. Sonradan ben 50 dolar daha arttırdım bu arada. Proje neydi? Five Scape diye geçiyordu. Arkadaşlar bu bir Metaverse projesi. O zamanlar da bahsediyordum. Belli bir dönemde 2021 boğa koşusunda Metaverse tuttu. NFT'lerle birlikte o döneme denk geldik. Fakat ondan sonrasında düşüş de gelince çok fazla bir etki yapamadı Metaverse konsepti ve üzerindeki projeler. Fakat şimdi boğaya doğru gelindikçe hafiften bu konsept küllerinden yeniden doğuyor gibi görünüyor. Bununla birlikte zaten göstermiş olayım sizlere. Ben o videoyu yaptığımda, ki vereceğim de buraya küçük bir hatırlatma yapabilmek adına, ben o videoyu yaptığımda fiyatı 0.017'ler civarındaydı. Şu anki fiyatının neredeyse iki katı olduğunu görebiliyorsunuz. Ki listelendiklerinde en azından listeleme isteği o şekilde, hedefleri o şekilde 0.01 ile, yani şu anki rakamlarının bile %165 üzerine listelenmeyi planlıyorlarmış. Tabi bu hedeftir. Hani kesin olan bir şey yok, her zaman söylediğim gibi. Önemli bir haberi var demiştim sizlere yalnız. O neydi? Şöyle bir bakalım beraber. MMA diye bir oyunları vardı. Birazdan da aslında göstereceğim size videolarını. Bu MMA'yi, bu VR gözlüğünüzü takıyordunuz ve bununla boks yapabiliyorsunuz. Onun üzerinde çalışıyorlardı. Şimdi oyununu çıkartmışlar. Genelde şöyle olur. Ön satışlarda parayı topladıktan sonra bir şeyler yapmaktansa ön satışlar sırasında bir platform açar, DEX açar, köprü platformu swap yaptırır ya da işte bir oyun çıkartır vesaire. Bunlar zaten çıkıyorsa parayı düzgün kullanıyorlar anlamına gelir. Genelde bu şekildedir. Hani böyle algılarım ben. Şu an oyunları çıkmış gördüğünüz üzere, daha yeni yeni çıkmış 10 dolar. Burada zaten açtığınız zaman da videosunu görebilirsiniz. Hani şu tarz bir şey olacak. Şuradan biraz ilerleteyim, görün siz. Bakın bu adamın hani VR gözlüğü takması, sonra ringe girmesi ve burada işte boks yapması. Hani bu tarz bir sistem getirmişler. Hani 3 boyutlu görüyor musunuz gibi düşünün. Gayet güzel bir egzersiz de olabilir. Neyse, oyunların çıkartmaları güzel. Şimdi Ben baştan buna neden yatırım yapmıştım? Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. O yüzden o video kesitini buraya vereceğim. Sonra devam edeceğiz. Şu an bu yıl itibariyle Amerika'da yaklaşık %27.5 popülasyonun Metaverse üzerinde işte bu gözlükleri vesaire kullanmaya başladı. Yani bu rakamın büyüyeceğini düşünebiliyorsun. 23 milyon farklı iş imkanı veriyor, sunuyor. İstihdam veriyor yani bu konsept. Bir de üzerine Amerika geçtiğimiz yıl 5.1 milyar, Çin'de 5.8 milyar ayrı ayrı yatırım yaptı Metaverse'e. Yani boşa para harcanmadı tahminen, hani bunların üzerinde neler olabileceğini bildikleri için. Normal hayata entegre olacağı için, yavaş yavaş geldiği için. Bazı büyük isimlerde şu aralar en top seviyeye çıkmış Nvidia dahil, işte Sony olsun, Meta, Facebook'tan bahsediyoruz, Samsung olsun, HTC olsun, Vive diye ayrı bir gözlükleri var onların da. Nvidia zaten başta söylediğim gibi, yani bütün büyük isimler bu Metaverse'e geliyor. O zaman bunun projeleri de daha önce olanlar ve yeni gelenler de iyi iş yapanlar diyelim. Bunlar bir yerlere gelecek. Onları da iyi seçmek lazım her projede olduğu gibi. Bu söyleyeceğim üçüncü projede 5scape diye geçiyor arkadaşlar. Escape'ten geliyor tahminen. Bu da bunların yaptığı VR, işte gözlükler ve AR, yani Augmented Reality dediğimiz işte bir hologram gibi bir şeyin ekranda olması ya da ekranda görebilmeniz dışarıda bunları birleştirmesi gibi bir konsept. Bunlar hem fiziksel hem dijital, hardware and software, bunları birleştiriyorlar ve bu şekilde bir sistem sunuyorlar bize. Bu VR gözlükleriyle sosyal deneyimler, işte eğitimler, bunların hepsinin olabileceği, işte oyunların olabileceği bir platform yapmışlar. Ve bu oyunlar bu kullanım sırasında da 5scape tokenları var. Birazdan bahsedeceğiz ondan da. Bundan kazanabiliyorsunuz. Yani bunları yaparak buradan token kazanıyorsunuz. Ben bu söylediklerim üzerine bir tık daha fazla araştırdım burayı. Görüyorum ki buradaki programcılar işlerin üzerinde çalışıyorlar. Bazı oyunlar hayata geçmeye başlamış bile. Örneğin sitesinde gördüğüm bir tane box videosu var. Diğer insanlarla sanal bir şekilde VR gözlüğü taktıktan sonra box yapabiliyorsun. İşte kazanırsanız belli başlı ödüller veriliyor. Kaybederseniz belli başlılarını alabiliyorsunuz falan filan. Yani etkinlikler bu şekilde yapıyorsunuz. Oyunlarından bir tanesi bu. Sonradan bu augmented reality, yani o AR kısmına da yöneleceklermiş zaten. Token'a gelmeden önce bir tokenomics'e bakalım açıkçası. Airdrop kısmı var. Bakın dikkat edin buraya. 4.8, neredeyse 5 milyonu airdrop'una gidecek. Yani airdrop'lar önemli, açıldığı zaman bunların hepsini vereceklermiş. Bakın direkt token yaratıldığı zaman. O yüzden bu aklınızda bulunsun. Ücretsiz yapılabilecek şeyler de açıkçası ya da token aldığınızda elinde tutabilirsiniz. Bunu yaparak ya da oyunlarını vesaire oynayarak aslında buradan o airdrop şansını da elde ediyorsunuz. Takımı görünür. Aynı zamanda bunlar anladığım kadarıyla Hindistan'dan. Bakın Delhi'den direkt zaten bu katıldıkları sempozyumdan şeyler var. Resimler falan var. Hani onları da gördüm. VR'larını, projelerini vesaire tanıtmışlar. Yani yavaş yavaş geliyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Hani hiçbir şeyin yapılmadığı, takımın görünür olmadığı, KYC vesaire var. Testlerini de auditlerini de yaptırmışlar. Aynı zamanda bakın şunu da görebiliyorsunuz. Burada alımlar yapılıyor ve cüzdan adresleri de var.
Kimin ne kadar alım yaptığı vesaire bunlar belli oluyor. En azından güvenilirliği arttırabilmek açısından güzel düşünmüşler bu özelliği. Tek şeyi Ethereum ağının üzerinde olduğu için kesintiler bir tık daha fazla olacak buradan almak isterseniz. Evet işte tam olarak da bu yüzden girmiştim ama çok yüklü bir yatırım yapmadım. Param 2-3x zaten şimdiden yaptı. Üzerine de biraz daha koyacak gibi. Umarım listelendiklerinde güzel tutunabilirler. Şu dönemlerde değil de biraz daha ilerisinde listelenirlerse onlar için de çok daha iyi olacaktır. Bir de 100K giveaway yapıyorlarmış. Biliyorsunuz genelde airdrop yapıyor böyle projeler. Hani istiyorsanız gidip görebilirsiniz. Burada YouTube'u beğen, oraya git, işte Twitter'a üye ol falan filan diye. Bu şekilde gidiyor ve puan toplayabiliyorsunuz. Sadece bu yani. Neyse şimdi gelelim o Binance'e çok büyük ihtimal girebilecek, herkesin konuştuğu, hani neredeyse kesin gözüyle bakılan o 5 proje hangisi? Şöyle bir konuşalım. İlki arkadaşlar, çokça videolarda da bahsettiğim, kendim de kullandığım, Telegram botlarından zaten şu aralar birçok kez bahsedilen TON. Telegram'ın coin'i biliyorsunuz. 1,5 milyardan daha fazla insan burayı kullanıyor genel kullanıcı sayısı. Ve TON diye bir coin'leri var. Tahminen bildiğiniz üzere. Bu coin arkadaşlar şöyle bir baktığımızda şöyle market kısmına gelelim. Bakın OKEx, Gate.io, MEX, CHTX, Bybit, KuCoin, Bitget, BingX, yani isimleri görebiliyorsunuz. Şunların yanında sadece ne eksik? Binance eksik. Hani bir tek o kalmış. Zaten insanların beklentisi de bu yönde genel baktığımız zaman. Şöyle bir göstermiş olayım. Bu Binance List Toncoin diye yazıyor. New hint shows high probability. Yeni ipuçları geldi. Çok büyük ihtimal işte listeleyecekler şeklinde konuşuyorlar. Ve aynı zamanda şöyle göstermiş olayım. Hani yani Ton'un ne kadar güçlü olduğunu görebilin diye söylüyorum. Birkaç videoda da söylemiştim. Ethereum'u aktif adresler anlamında geride bıraktı. Hani 1-2 gün sanırım Ethereum'un daha ilerisinde kaldı. Şu anda o şekilde mi bilmiyorum. Ethereum arkadaşlar yıllardır var Ethereum. İkinci ana coin'den bahsediyoruz. Bunu geride bırakıyor. Daha yeni yeni başlıyor akım. Öyle düşünün. Çok büyük ihtimal ben de o şekilde düşünüyorum. Çok büyük ihtimalle Binance bunu hani belli bir zaman sonra kapacaktır diyebilirim. Bakalım beraber göreceğiz. Bir sonraki tahmini olarak girebileceklerden bir tanesi. Yine konuşulanlardan. Catizen diye bir site. Bunun oyunu var. Telegram üzerinde, yine Telegram'da bağlantılı. Ben de oynuyorum. Yakın dönemde aslında başladım. Bir airdrop oyunu. Burada kazandığınız puanlarla. Burada ne yapıyorsunuz işte kedileri sahiplendiriyorsunuz. Hani bu oyunu oynuyorsunuz. Bunu yaparken de puan topluyorsunuz. Bu şekilde bir sistemi var. Ve bu da sizlere sonrasından airdrop olarak geri dönecek. Yanlış duymadıysam internette az çok araştırdım. Burada Fishcoin diye bir şey var. Oyunun içerisinde kullanılan hani belli başlı şeyleri, puanları arttırmak için. Bu coin'in sadece satışından gelen 100 milyon doları varmış gelirleri. Hani böyle bir parayla, böyle bir güçle aslında girebilirlerse sadece bu önemli kısmı değil. Hani birçok yere ulaşabilirler. Ama şunu göstereyim.
Binance gibi büyük platformlar, büyük borsalar kullanıcı sayısına bakar. Elinde token'ı tutacak insanlara bakar ki ticari anlamda kar getirebilsin. 23 milyon, neredeyse 24 milyon kullanıcısı var arkadaşlar bugün itibariyle. Günlük 1,5 milyondan daha fazla insan kullanıyor burayı. Çok büyük rakamlar bunlar. Bakın 16 milyon neredeyse on-chain TX'i var. Yani on-chain dediğimiz blockchain üzerinde işlemler gerçekleştirilmiş. 16 milyon. Bu çok büyük bir platform. O yüzden çıktığı zaman token'ı ki Temmuz ayını hedefliyorlar. Hani KuCoin'de böyle bir makale okudum, Temmuz ayında geliyor gibi ama bir tık daha uzatabilirler. Neden diyeceksiniz? Şöyle göstermiş olayım sizlere. Bakın Q2'de listelenme falan diyorlarmış ama Q2 zaten bitti sayılır Q2. Ya bu ay ya tahmini olarak bir sonraki aya da bırakabilirler. İşte düşüş dönemi biraz daha böyle toparlasın kendini diye. Ondan sonra listelenme olabilir. O yüzden airdrop'unu falan yapacaksanız elinizi çabuk tutun. Şu an token yok ortada ama girdikten sonra olacak ve ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz bu token'ı. Nasıl? Airdrop oyununu oynayarak. Onun linkini ben aşağı veriyorum, merak etmeyin. Bir sonraki Blue Whale AI. Bunu sizlere farklı kategorilerde platformlar göstermeye çalışıyorum ki Binance'e girebilecek. Neden? Çünkü Binance 6 tane AI token projesini hemen böyle bir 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 listelemeyebilir. Ama farklı alanlardaki projeleri daha hızlı bir şekilde anlaşmalı olduğu vesaire, onları da göstereceğim. Projeleri daha hızlı bir şekilde listeleyebilir. Onlardan bir tanesi bu beşinin arasında daha az potansiyeli olan ama yine yüksek olasılıklı Blue Whale AI diye geçiyor. Çok büyük takipçileri var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, neredeyse 300 bine zaten ulaşmışlar. Toplulukları iyi. Daha gelmediler. Launchpad'lerde çıkacaklar. Ben de çıktığı gibi zaten yatırım yapacağım. Bekliyorum. Airdrop'u da vardı. Uzun bir süredir onu da yapıyorum. Puan da toplamaya çalışıyorum oralardan. Yani yapay zeka etkileyecek büyük bir proje olacak gibi. Yine inceleyebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Potansiyellerden bir tanesi bu. Bir sonraki daha yüksek bir potansiyeli var. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Revolving Games arkadaşlar. Dan Houser isimli Rockstar'ın, Rockstar oyunlarını bilmeyenleriniz artık yoktur. GTA serisi, Red Dead Redemption serisi, buna benzer oyun severlerin dünyasını yerinden oynatmış oyunlardan bahsediyorum. Bunun co-founder'ı Dan Houser buraya yatırım yapıyor. Büyük bir rakamla yapıyor. Yani arkasında destekçisi olarak bu ismin olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten şuradaki hype'a bakın. 600 bin takipçinin üzerinde. Yani çok kişi bekliyor burayı. Aynı zamanda bunların da airdrop'u var bu arada. Ücretsiz bir şekilde edinebiliyorsunuz. Çünkü ortada yok. Yalnız bir de RG Byte olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam NFT'leri de var. Ben almadım açıkçası. Şu an 0.3 Ethereum civarılar. Bunu aldıktan sonra daha hızlı bir şekilde puan da toplayabiliyorsunuz. İlla almak zorunda değilsiniz. Ücretsiz bir şekilde zaten gelip buraya günlük görevleri yapıp da oradan puan toplayıp bu puanları sonrasından Arcade dediğimiz onların token'ına da çevirebilirsiniz. İşte bu Arcade token'ın Binance'de listelenme potansiyeli yüksek diyebilirim. Zaten şurayı da göstermiş olayım bakın sizlere. Revolving Games Complete daha ilk başında 13 milyon dolar yatırım alarak, daha ilk turunda bu kadar parayı toplayarak Web3 Game Development kısmına, yani oyun oluşturma kısmına başladı. Pantera'dan çok büyük isimler, Animoca Brands'ten, Polygon'dan, Rockstar Games, bakın Dan Houser burada da yazıyor. Bunlardan destek aldı. Başlı başına şu 4 isim zaten Dan House da dahil olarak kriptoya yatırım yapan şirketlerin başında geliyor ve kişi olarak da başında geliyor diyebiliriz. O yüzden zaten diyorum buradan güzel bir gelir elde etme şansımız olabilir. Hem ücretsiz olarak hem NFT alırsınız vesaire ücretli olarak hem de launchpad'lere geldiği zaman oradan kazanarak. Ama sadece bununla değil, bu kadar kullanıcısı, bu kadar hype varsa Binance'in de gözü üzerinde olabilir ki öyle bir şeyin anlaşmaları bile şu andan konuşuluyor olabilir. Aklınızda bulunması gerekenlerden bir tanesi. Son olarak artık yani diğerlerini geçiyorum ama %99 da diyebilirim. Hadi %1'lik hata payımız olsun. %99 Binance'e girecek olan örneğini de çok yakında gördüğümüz Blum arkadaşlar. Şöyle bir açayım. Biliyorsunuz uzun süredir bu kanalı izleyenler belki de farklı bir yerden de duydunuz. Biz bunun Telegram botunu kullanarak puanları sürekli biriktiriyoruz. Gerçekten güzel kazançlar getirebilir. Notcoin vardı. Binance tarafından destekli o da. Notcoin çıktığı gibi Binance'e girdi. Zaten girdiği gibi de 5 katını yaptı. En düşük seviyelerinin bile şu an 2x üstünde. Hani şu dönemde, düşüş döneminde bile öyle. Topluluğa da attılar. %80'ini mi, daha fazlasını mı? Yani topluluk, sadece topluluk elinde tutuyordu. Belli bir satış baskısından sonra acayip fırladı gitti. Yani güzel bir kazanç bıraktı herkese. Coin'i alan herkese. Blum da şöyle göstermiş olayım neden %99 diyorum sizlere. Bakın, supported by Binance Labs. Binance Labs'e giren coinlerin birçoğu, yani hani şöyle söyleyeyim, birçoğu da değil, eğer bir sıkıntı çıkmadıysa neredeyse hepsi Binance'e de girdi. Zaten Binance Labs destekliyorsa diyor ki ben bütün desteğimi veririm. Benim bütün özelliklerimden vesaire gücümden yararlanırsın. Sonra iyi işte yaparsan, elini de iyi tutarsan ben seni Binance'te listelerim. Bunun garantisi gibi oluyor bir nevi zaten burada, hani buradan destek almış olması. Blum da destekli olduğu için biz biliyoruz ki tahminen girdiği zaman, listelendiği zaman onu da Eylül, Ekim gibi bekleniyor. Hani bu bir duyum, sadece internetten aldı. O zamana kadar, yani oyunun ne zamana kadar devam ederse lütfen edin, toplayın. Ben linkini vereceğim aşağı. Yapın. Yani ne kadar puan toplayabiliyorsunuz toplayın. Güzel geri dönüşleri olacak. Bakın Notcoin'de 620 dolar aldım. Referanssız bir şekilde yaptım bunu. Ve bu eğer bir tık daha bekleseydim şu an bile 1200 dolarlar civarında. 620 doları ben ne olur ne olmaz diye satıp çıktım. Bazen düşüyor, bazen çıkıyor, bilemiyorsunuz. 3000 dolar civarlarına gelebilirdi. Hani en yükseğe çıktığı zamandan bahsediyorum. Yani Blum'da İnsanlar Not'taki gücü gördüklerinde ve 5x falan yaptı ya sonradan, bunu gördüklerinden daha da fazla elinde tutmak isteyebilirler token gelince. Hemen satmak da istemeyebilirler. Bu yüzden daha bile büyük kazanç getirebilir size havadan ücretsiz bir şekilde. Ve güzel yanı da şu, Binance'e girme olasılığı ve o X'leri yapabilme olasılığı.
Bu yüzden bu 5 coin'den ve baştaki bonustan bahsetmek istedim sizlere. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur ve umarım bu coin'lerden güzel kazançlar beraber elde edebileceğiz. Yapabildiğinizin mutlaka airdroplarına girmeye çalışın. Çünkü emin olun yükseliş dönemlerine girdiğimiz zaman birer birer girecekler, birer birer listelenecekler. Birçoğu aslında projeleri tamam, her şeyi tamam. Yalnız bu yükselişi bekliyor ki çok sert düşüşler olmasın. Bu yüzden zaten diyorum sizlere elinizi çabuk tutup hepsini yapmaya çalışın. Evet, şimdi bu videoda anlattıklarım yararlı olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Onun dışında kripto, airdroplar, çekilişler vesaire yapabildiğimiz, daha hızlı bir şekilde sizlere aktarabildiğim Twitter'ım da var. Bazen sadece Twitter'a özel bölümler de yapıyoruz. Onu da unutmayın lütfen. O yüzden linki aşağı veriyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.